Verirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.
İşte İstanbul. Gözünü sevdiğimin memleketi.
Vay be. Demek denizden kuzu buralarda ha?
Ben sabaha karşı ilk geldiğimde bu merdivenlerde avazım çıktığı kadar bağırmıştım.
Niye? Senin de mi ayağına koli düşürmüşlerdi yoksa?
Yok be, ondan değil. Seni yeneceğim İstanbul! Aynen böyle bağırmıştım ha.
Ee, duydun peki?
Kim?
İstanbul ya.
Bilmem.
E, yenebildin mi?
E işte.
Evet abi.
Helalinden cebelleşir. En azından çiğ süt emmedik.
Haydi! İstanbul'a geldim yemeden gittim deme.
Ya Halil anladık çiğ süt emmedin tamam da bari şuradan helalinden iki çiğ börek yiyelim ya, var mısın?
Hadi yiyelim.
Evet abicim, Eskişehir'in meşhur çiğ böreği burada. Haydi! İstanbul'a geldim yemeden gittim deme. Buyurun abicim.
Dayı kaç para çiğ börek?
Bak abicim, bir çiğ börek bir lira, iki çiğ börek iki lira, üç çiğ börek üç lira, dört çiğ börek dört lira, beş çiğ börek beş lira, altı çiğ börek altı lira.
Ha. Peki yedi çiğ börek kaç para?
Sübhanallah. Sen kaç tane yiyeceksin peki?
Ya ver dayı dört tane ver ya.
Eyvallah.
Ne bu böyle ya? Televizyon yok, bir şey yok. Tavuk gibi yatıyoruz erkenden Aslı.
Vallahi onu anneme söyleyeceksin ablacığım. Verdi bizim televizyonu mutfağa.
Aslı Hanım, sen televizyonu bırak da senin okul kaydın olacak. Bugün de geçti, kaç gün kaldı? Niye gitmedin sabah kızım?
E anne o kadar olay oldu işte, biliyorsun sen de.
Bırak şimdi bırak. Olanlar yüzünden falan değil. Yine Deniz Efendi geldi. Belli onun yüzünden gidilmedi değil mi? Aslıcığım, güzel kızım. Bak her ne kadar ablanın yüzünden kaçtık geldik gibi görünse de biz senin için geldik bu koca şehre. Sırf senin istikbalin iyi olsun diye.
Farkındayım anne.
E farkındasın da kızım. Üç gün oldu okula kaydın olmadı. Bu okul başka okula benzemez. Herkes tıp deyince derslerin ne kadar ağır olduğunu söyleyip duruyor. Ya. Ama senin de artık Deniz'de bilmem neydi bir kenara bırakıp kendine okuluna verme zamanı, değil mi kızım?
Annem, bak sen hiç merak etme. Nasıl sınavı kazanacağım diye babama söz verdiysem şimdi yine söz veriyorum sana. Ben bu okulu en iyi şekilde bitireceğim. Ve bunun önüne hiçbir şeyin geçmesine izin vermeyeceğim. Tamam mı? Bana güven.
Ya o çiğ börekçi ne acayip Halil ya. Ya İstanbul'da herkes böyle mi abi? Adam kerat cetveli gibiydi ya. <laughs> Yani bizim Urlalı bak. Hah. Pardon ya. Alo. Amirim çok dakiksiniz ya.
İstanbul oğlum, alışmaya çalışıyoruz. İndin demek ha? Bana bak, ne yapıyorsun şimdi?
Ee, plan aynı birader. Aslılara gideceğim.
Aldın mı adresi falan, nasıl gideceksin?
Ya ben bulurum amirim, sen merak etme ya. İstanbul kazan, ben kepçe.
Keşke gelseydin be oğlum. Yani Efe, hiç aklıma gelmezdi ama özledim lan seni.
Yok amirim, teşekkür ederim ya. Ben ben bu güllü dallı basmalarla gelmeyeyim oraya şimdi.
Ben o zaman annemleri arar haber veririm. Sen de oraya varınca beni bir çaldır ama, tamam mı? Hadi.
Ya arkadaşım, bu Aslı nerede bana söylesene. Ben sana hemen tarif edeyim yerini.
Aslılar... Aslı falan yok Halil ya. Ben abim öyle söyledim.
Şimdi sen, senin İstanbul'a gidecek yerin yok mu?
Ya ben alışığım ya. Sabah yani takılırım buralarda. Sabah da sabah ola hayrola ya, değil mi?
İstanbul'da öyle tek başına takılınır mı ya? Adamın altından donunu çekip alırlar vallahi.
<laughs> Ne yaptın Halil ya? Yani tamam ya, eyvallah, çok yardımın oldu. Sen artık bırak beni ya. Hadi iyi geceler.
Yok ya. Ben yol arkadaşım İstanbul'da böyle tek başına bırakıp gideceğim ha. Hayatta olmaz. Bu gece birlikte takılıyoruz kardeşim, tamam mı? Bak olmadı, beğenmedin kalkar gidersin ha. Tamam mı? Hadi kalk gidiyoruz. Kalk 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 kalk.
Ya dur. Ya ben gelmeyeyim Halil, vallahi zahmet olmasın ya.
<laughs> Ya kardeşim ne zahmet ya. Hem ben sana borçlu değil miyim ha?
Ya taş attık da kolumuz mu yoruldu ya?
<laughs> Ya kardeşim taş atmadık ama kole attık. <laughs> Hem senin ayağın nasıl ha? Söyle bakayım ayağın nasıl? İyileşti mi?
Ayağım... Oo, acıyor ya. Bir doktora falan mı gitsek?
Yok ya. İstanbul'da doktora gitmek kolay mı sanıyorsun sen? Hem şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Ekmeği alacağım, çiğneyeceğim, çiğneyeceğim, çiğneyeceğim. O parmağını oraya koyacağım. Oo!
Halil bak.
Ya tamam be kardeşim, sustum tamam. Of.
Hem ya bu ufonet ne demek ya?
Bak, ufulet ne demek biliyor musun? Şimdi hani ben ekmeği alıyorum böyle çiğniyorum, çiğniyorum oraya koyuyorum. Onun ufunu alıyorum.
Yerleşebildin mi bakalım?
Sayılır ya. Pek bir şey kalmadı.
Deden odayı kimseye sormadan aldığın için söylendi. Haberin olsun.
Niye anneanne? Kendi mi kalacakmış burada? Nasıl çıkacak her gün bu üç kat merdiveni?
Orası öyle ama kızım o bu evin büyüğü. Kendi başına hareket edince kızıyor işte.
Siz de kızdınız mı?
Eskiden olsa çok kızardım. Ama artık Mine'dir, yapmıştır diyorum, geçiyorum.
Aşk olsun ama ya, öf.
Sen onu bunu bırak da bu sabah niye geldi gitti Deniz?
Ya okula işte kayıt olmaya gidecektik. Sonra geldi işte ne olduysa oldu gitti.
Hayırdır, bir sorun mu var?
Ya bilmiyorum, bir şeyler oluyor ama anlamıyorum.
Peki sizin aranız nasıl? Yani Deniz'le. Senin Almanya'ya gitmemene sevindi mi?
Hayırdır anneanne? Ağzından laf almaya çalışıyorsunuz.
Yani ne bileyim işte kızım. Nasıl oluyor sizin yaşınızda sevmek, mevmek? Ya bir yandan aklım ermiyor, bir yandan da konuşup anlamaya çalışıyorum işte.
Hmm.
Ne? Bak, Deniz iyi, hoş çocuk da. Yine öyle dışarılarda falan çok gezip tozmanızı istemiyorum.
Ay yine mi başladık ya?
Mineciğim, söz dinle kızım. Gelin burada gözümüzün önünde konuşun ama annesi babası ona ev tutacakmış diyorlardı. Sakın oralara falan gidersen külahları değişiriz ona göre.
Selamünaleyküm.
Ya Halil beni buraya niye getirdin bilmiyorum ama bak benim babam eski polis, abim polis. Sakın bir numara yapmaya kalkma, yemin ediyorum ocağını söndürürler ha.
Ya ne numarası bir arkadaşım ya. Bak oda numarası falan diyorsan burada öyle şeyler yok ha. Kusura bakma, otel değil yani burası.
E, ne peki?
Sen yol geçen diye bir şey duydun mu?
Evet, yani annem böyle eve çok misafir gidip gelmeye başladığı zaman söylerdi. Ev yine yol geçen han oldu diye de.
Heh. Anacığına söyle. Size gelen o herkesi buraya göndersin, tamam mı? Çünkü asıl yol geçen hanı burası.
Aha, hadi ya.
Neyse biz şu koliyi bırakalım da gidip Hancı Neco'dan sana güzel bir oda ayarlayalım. Bak buranın sahibidir ha. Ama biraz ters adamdır. Gözünü seveyim, espri falan yapma ha. Hadi.
İşe bak ya. Resmen eski çağlardaki Tarkan gibi hana geldim, iyi mi? <laughs> Hancı, bana şarap, köpeğime de et ver.
E arkadaşım hadi gelsene, gitmiyor muyuz ya?
Geliyorum, geliyorum. Atıl kurt. Kurt, atıl kurt. Kurt.
Yani sonuna kadar seyredemesem de bugüne kadar izlediğim en anlamlı filmdi.
Ne yani, kızmadın mı?
Nasıl kızabilirim? Yani öyle güzel bir şey yapmışsın ki bu kadarını ben bile hayal edemezdim. Hem çok şaşırdım hem çok etkilendim.
Aslında yapman gereken şey çok basit. İşe Aslı'ya bu filmin sonunu göstererek başlayabilirsin. Ve ortada seni seven biri varsa başka hiçbir şeye aldırma. Sen de içinden geçeni söyle. Çünkü kalırsa yazık olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.